Tezgah arasını nasıl kaplamalıyız diye çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Şimdi beraber bakalım. Son yıllarda bakın bu uygulamaları yapıyoruz. Tezgahı kapladığımız malzemeyi tezgah arasında döşüyoruz. Ama daha önceki yıllarda hatırlarsınız bunları. Cam mozaikler vardı tezgah arasında kullandığımız. Araları derzlerle kapatılırdı ve o derzler zamanla bir sene içinde dökülmeye başlardı. Gerçekten çok kötü bir uygulamaydı. Daha sonra biliyorsunuz tezgaha döşediğimiz malzemeyi tezgah arasında da kullanmaya başladık ve gerçekten çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Daha temiz bir görüntü oluyor. Hem de uzun yıllar kullanılıyor. Herhangi bir derz uygulaması yok. Son yaptığımız mutfakların belki yüzde yetmiş sekseninde bu uygulamayı kullanıyoruz arkadaşlar ve öneriyorum. Ama bu uygulamanın en büyük sıkıntısı maliyeti oluyor. Çünkü tezgah zaten büyük bir maliyet. Ekstra bir de tezgahın arkasını döşemiş oluyorsunuz. Yani iki kere tezgah yaptırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunun da çözümü var aslında. Eğer bütçeniz kısıtlıysa, yani mutfakta ben ekstra tezgahı bir daha ikinci tezgah parası vermek istemiyorum diyorsanız otuza altmış seramikler var. Çok güzel. Mutfağınızla uyumlu, mutfağınızın kapaklarıyla tezgahıyla uyumlu, onları seçip bu mutfakta yaptığımız gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar.